Asude Manisalı, yirmi yedi yaşında, maktulün yeğeni.
On yıl falan önceydi herhalde. Babamla amcam çalışmak için Suudi Arabistan'a gideceklerdi. Yengem köyde yaşıyordu o zaman. Yalnız kalmasın diye bize geldi. Uzun bir süre bizde kaldı.
Geçen seneydi değil mi herhalde? İşte amcam ev tutmuştu, sonra oraya taşındılar.
Niye taşındılar? Aranızda bir gerginlik falan mı oldu?
Aa yok, olur mu öyle şey? Hem biz yengemizi çok severdik.
Hele Leman çok düşkündü yengeme. Mahvoldu gariban.
Aslında tek istedikleri bir şey vardı. O da küçük bir ev ve bir çocuk ama olmadı.
Gerçi amcam çoğu zaman Irak'taydı. Bazı zamanlar İstanbul'da olurdu.
Bu ne ya?
Hay Allah, ne oldu? Ş- Şey mi?
Tamam, sıkıntı yok. Lavabonun yerini söyleyin yeter.
Koridorun sonunda sağda kapı.
Git buradan.
Bak, sakin ol biraz. Üzgün olduğunu biliyorum, tamam?
Niye üzgün olacağım ki?
İşte yengen öldüğü için.
Hayır. Ölmedi o. Kimsin sen?
Adım Selim. Polisim.
Korkuyor musun?
Neden korkmam mı lazım?
Evet.
Neden?
Çünkü ben çok korkuyorum.
İyi akşamlar. Başkomiser Orhan. Eltinizle ilgili konuşmaya gelmiştik.
Kevser Manisalı, kırk beş yaşında, maktulün eltisi.
Hoş geldiniz komiserim. Ee, hadi siz gidin çay koyun, yemekleri de hazırlayın. Babanız amcanızı almaya gitmiş havaalanına. Gelirler birazdan.
Tamam anne.
Tamam anneciğim.
Kocanız gelmeden size sormak istediğim önemli bir şey var.
Hayırdır komiserim?
Komiser Selim, beraber çalışıyoruz.
Aferin.
Kocanızla eltiniz arasında bir ilişki var mıydı?
Tövbe estağfurullah tövbe. Komiserim ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin? Yazıktır, günahtır.
Ama biz bir ilişkileri var diye duyduk.
Allah cezalarını versin. Kim uyduruyor bunları? Kim söyledi size?
Hayırdır komiserim? Rahatsız olmayın.
Eşinizle ve çocuklarla konuşmaya gelmiştik ama isabet oldu. Çetin Bey'le de konuşmamız gerekiyor.
Çetin nerede Lütfü?
Havaalanında tutturdu emniyete gideceğim diye. Ben de geleyim dedim, dinletemedim. Şu çantayı içeri bir yere koy da. Kızlara da söyle bir yatak açsınlar Çetin'e.
Bize gidelim artık. Çetin Bey eğer bizimle görüşmek istediyse merkeze gelmiştir. Bir an önce konuşsak iyi olacak.
Bir çay içseydiniz.
Sağ olun, sağ olun. Tamam, sen çıkabilirsin. Otur, otur. Çetin Bey.
Evet.
Çetin Manisalı, otuz beş yaşında, maktulün kocası.
Cinayet masasından Başkomiser Orhan. Yardımcım Komiser Selim. Başınız sağ olsun.
Sağ olun komiserim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Kim yapmış? Bulabildiniz mi komiserim? Kim kıymış benim canımın içine?
Henüz bilmiyoruz.
Kesin o yaptı bunu.
Kimi kastettiniz?
Badegül.
Badegül mü?
Evet. Abimle aralarında ilişkileri vardı. Feraye buna şahit olmuş. Lütfü yalvardı Feraye'ye. Sakın ha, kimseye söylemeyin. Çözeceğim ben bu işi dedi. Sonra Irak'tayken beni aradı. Bitirdim o işi dedi. Üç dört gün önceydi. Habur sınır kapısından henüz yeni geçmiştim. Feraye aradı beni. Badegül evi basıp tehditler savurmuş buna. Ben de gelince bakarız bir çaresine dedim. Ama bilemedim komiserim. Öylesine atıp tutuyordur dedim.
Çetin Bey, gerçekten nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama...
Ne oluyor komiserim? Bir şey mi saklıyorsunuz benden?
Eşiniz
Evet.
iki buçuk aylık hamileymiş.
Ne? Hamile miymiş?
Çok üzgünüm.
Hamileymiş.
Leman nerede?
Uyudu.
Sakın söylemeyin ona. Geç oldu. Siz de gidin yatın.
Kesinlikle domuz yağı bu.
O nasıl iş ya? Domuz yağının ne işi var evdeki kanepenin arkasında?
Domuz yağı uzaklaştırma büyüsüdür. Bir kişi bulunduğu ortamdan göndermek, sevdiği kişi ya da yerden uzaklaştırmak için yapılır.
Yani birileri hala büyülerine devam ediyor.
Ben mahalleyi araştırmaya devam ediyorum.
Şüphelendiğin kimse var mı?
Var ama kimin yaptığını bulmadan bir şey söylemek istemiyorum.
Bana kalırsa büyü işini çözersek cinayeti de çözeriz.
Badegül Korkmaz'ı getirdik başkomiserim.
Tamam Akın abi, sağ ol. Lütfü Bey'le bir ilişkiniz olduğunu neden söylemediniz bize?
Çünkü bitmişti. Hem Feraye ile ne ilgisi var ki bunun?
Feraye sizi ayırmak için büyü yapmış olabilir mi?
Bizi mi? Yok komiserim, yani bizimki zaten bir hataydı. Feraye bizi görünce aklımız başımıza geldi. Bitirdik gitti. Hem Gülfidan kafayı takmıştı yengesine. Büyü yapıyor diye.
Yapıyor muydu peki?
Bilmiyorum komiserim. Bir tek şey biliyorum. Gülfidan mahallede Kartal diye bir çocuğa sevdalanmıştı. Evden bile kaçtı hatta. Sonra nedendir bilinmez tıpış tıpış geri döndü baba ocağına.
O da ayrılmalarını Feraye'nin büyü yapmasına yordu.
Ha, Feraye büyü yaptı, ayırdı bizi diyordu da başka bir şey demiyordu vallahi. Komiserim.
Yalan söylüyor.
Nereden biliyorsun?
Tecrübe yani kolay kazanılmıyor tabii. Mesela senin şu tikin var ya.
Hangi tikim?
Hani sürekli böyle böyle yapıyorsun elini. O mesela kendine güvensizliğin bir işareti mesela.
Hadi ya.
E değil tabii. <laughs> Korkma korkma şaka yaptım.
Şu Kartal denen adamı merkeze alalım.
Hemen başkomiserim.
Bu ne ya?
Ha, bakla.
Gördüm Kaya. Ne işi var benim cebimde?
Ya bu zihni kapatmak ya da muhabbette karşı tarafın lehine davranılmasını sağlamak için yapılan bir büyü.
Bu işin çivisi çıktı artık.
Ne yapıyoruz?
Gülfidan'la konuşalım. Bunları sen mi koydun cebime?
Aa, ay yok komiserim, ne ki onlar?
Görmüyor musun? Bakla.
Ha, görüyorum da niye koyayım ki cebinize onları komiserim?
Kim koydu peki? Ölmüş kadın koyacak değil ya.
Tövbe tövbe.
Feraye büyü yapıyormuş öyle mi? Kartal'la Feraye'nin büyüleri yüzünden ayrıldığınızı düşünüyorsun değil mi?
Ay yok komiserim, amcam Irak'tayken Kartal pek bir sık gider olmuştu yengemin evine. İşte ben de biraz Kartal'a söylendim. O da bana kızdı. Olmadı işte komiserim. Ben de döndüm eve.
Sakin ol. Tamam, tamam. Sakin ol, sakin. Sakin ol, sakin.
Bu gece dolunay var. Biliyor musun?